Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emir Baran'la birlikteyiz.
Emir Talay.
Ay, Emir Talay'la birlikteyiz.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Emir Talay.
Parktayız şu an.
Bugün video çekeceğiz arkadaşlar.
Parkı dolaşacağız böyle. Gel. Arkadaşlar şu an Kaan yanımızda, annem burada. Kaan'ı da göster. Kaan nereye kaçıyor?
Arkadaşlar bugün sizlere parkı tanıtacağız arkadaşlar. Yani öyle video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, gelmek isterseniz geleceğiniz an buradan izleyip bize yolumuzu gösterebiliriz size.
Arkadaşlar tek beğen, tam beğen olması istiyoruz. 40 çok fazla beğen istemiyoruz arkadaşlar. Yani kalbinizden ne gelirse o beğeni atın, yapıştırın arkadaşlar. Yani sizin hangi ne kalbinizden gelirse hemen yapıştırın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarıya gösterme moduna alıyorum ve parkın orayı tanıtacağız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi gidiyoruz.
Sus, biz kamera çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an park yolundayız.
Evet arkadaşlar.
Şuradan geliniyor.
Buradan Söyler sitesine doğru gidiyorlar arkadaşlar. Yani
Allah.
kısacası bu park yani güzel arkadaşlar.
Yani
Bir 5000 beğen olmasını istiyoruz arkadaşlar.
evet arkadaşlar, akşamları böyle uçan bir böcekler çıkıyor. Onu avlayabiliyorsunuz, vuruyorsunuz.
Arkadaşlar bura oturaklarla dolu arkadaşlar işte.
Ne bakıyorsun lan?
Sus sus sus.
Tavşan dişli. <laughs> Evet arkadaşlar, burada prenses var.
Arkadaşlar bura muhtarlık arkadaşlar.
Parkın muhtarlığı herhalde, değil mi?
Evet.
Parkın muhtarlığı bura. Para. Arkadaşlar küfür ettiğim için özür dilerim. Ama kızdırmaya...
Bazen çocuklar bizi kızdırıyor arkadaşlar. Onun için küfür ediyoruz.
Evet, o yüzden yani
Yani bizi affedin. İsterseniz yorum, kötü yorum da yapabilirsiniz ama vallahi üzgünüz arkadaşlar.
evet.
Arkadaşlar burası Şirinler Apartmanı arkadaşlar. Burada güller var, yollar var. Arkadaşlar bizi şey edeceğiz arkadaşlar işte.
Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki minik araya gireceğiz.
Arkadaşlar sizi onlar yüzünden çıktık, yineden giriyoruz.
Evet arkadaşlar, evet.
Girdik arkadaşlar.
Susun ya, gidin bir.
Evet arkadaşlar ne?
Arkadaşlar. Sus. Arkadaşlar. Bura arka mahalle arkadaşlar. Burası size göstereyim. Gösterelim mi?
Muhtar Önder.
Gel şuna. Gel gel. Arkadaşlar. Bakın. Bu çocuklar bizi rahat bırakmıyor. Bu sefer birazdan çekeceğiz arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar?
Döverken çekeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar yok. Biz sakinleştik önce. Sonra çekeceğiz arkadaşlar. Bu sefer kısa kesiyoruz. Özür dileriz. İyi başlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar.